Çünkü vize problemi çıktı. Fransız devleti İhsan Bey'e vize vermedi. O yüzden artık özürlerimizi sunuyoruz Fransız devleti adına. Onun yerine Deniz arkadaş <laughs> katılacak, bir sunum sunacak. Temsilen yani antikapitalist Müslümanlar.
Keşke tıraş olmasaydım sana.
İhsan'ın grubundan mı acaba?
Deniz katılacak. İhsan abiye de tekrar hoş geldin diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Laiklik ve İslamofobi. Yani ben bu başlıkları ayrı ayrı açmayacağım. Arkadaşlar bunu açacaklar ama kısaca niye bu konuyu, bu ana başlıkları seçtiğimizi anlatmak istiyorum. Yani biliyoruz, laiklik kısaca işte devletin her tür dine, dinsizliğe karışmaması. En basit anlamıyla bu şekilde tarif edebiliriz. Ama son yıllarda görüyoruz ki hatta içinde yaşadığımız ülke Fransa'da son 10-20 yıldır bilhassa bu öne çıktı. Laikliğin en radikal uygulandığı ülkelerden biri olmasına rağmen bilhassa 11 Eylül saldırısından sonra Hristiyanlığa, Hristiyan değerlerine daha da yaklaştı. Veya dünyayı bunun üstünde yorumlamaya başlıyorlar. Ve Müslüman kökenli göçmenlerin üstünden de işçi ve emekçilere saldırılarını bir şekilde ortaya koyuyorlar ki bunun en son örneği geçtiğimiz hafta bu Charlie Hebdo saldırısından sonra gündeme gelen ve geçtiğimiz hafta şeye sunulan, meclise sunulan antiterör yasasında görüyoruz. Yani toplumsal
İslamofobi konulu bir toplantıda ben esas Fransa ağırlıklı konuşacağım ama antikapitalist Müslümanlar adına konuşmayacağım, anlamışsınızdır. Antikapitalistim ama Müslüman değilim. Yani laik olmadığını söyleyen ya da söylemeyen kimse yoktur. Yani en faşistinden en milliyetçisine, en sağcısına kadar herkes kendince laikliği savunuyor. Belki hatırlarsınız çünkü hepimiz burada yaşıyoruz. Birkaç sene önce Irkçı Parti'nin lideri Marine Le Pen bile işte camilerde yer yok, dışarıda namaz kılma meseleleri üzerinden büyük bir kampanya yürütmüştü, şey yapmıştı ve yani laikliğin en radikal savunucusu bile kendisini ilan etmişti.
Şimdi dolayısıyla yani laiklik, demokrasi, İslamofobi konulu bir toplantıda başlarken yani laiklik nedir? Daha doğrusu laiklik ne değildir üzerinden biraz şey yapmam. Nedir? Din nedir? Örneğin dinde söylenir. Esas öbür dünyada, işte cennette bir mutluluk yaşanacaktır. Refahlık, bolluk toplumu bu dünyada değil, öbür dünyadadır. Dolayısıyla bu dünyada bu işlere karışmak, bu işlerin mücadelesini vermenin çok fazla bir anlamı yok. Vergisi iptal edilmiştir. Kilisenin malı mülküne el konulmuştur. 1795 Anayasası'nda ilk laikliğin nüveleri gündeme gelmiştir ve devlet din ilişkileri koparılsın, devlet din işleri kesilsin diye bir madde şey olmuştur. Ama maalesef birkaç sene sonra devrimin, burjuva devrimin ilerici güçleri yenilmiştir. 1799'da Napolyon Bonaparte iktidara gelmiştir ve birkaç sene sonra da Roma'da Vatikan'la yaptığı bir anlaşma sonucu Concorda diye bir sözleşmeyi şeye getirmiştir, gündeme getirmiştir. 1802'den itibaren Fransa'da Concorda gündeme gelmiştir. Concorda nedir? Concorda dönemin dini olarak kabul edilen işte Hristiyanlık ama Hristiyanlığın yanı sıra esas olarak
Tayyip Erdoğan dedi ki Müslümanlarla ilgisi yoktur bu işin. Ben dedim ki Tayyip Erdoğan yanlış söylemiştir. Şimdi burada sadece şey değil arkadaşlar, yani hangi toplumun neresinde olduğunuza göre de tavırlarınızın önemi ayrıca var. Yani Müslümanların ortaya çıkan bu Müslümanlar üstünden gelen terörist harekete karşı tutumuyla örneğin Hristiyan kilisesinin tutumu aynı olmaması lazım zaten. Onlar eğer barış istiyorlarsa ya bu işin Müslümanlarla ilgisi yoktur demeleri iyidir. Değil mi? Hakları, dinleri aşan bir kardeşlik savunusudur. Ama Müslümanlar bunu söylediği zaman aslında bu terörün, yani insanlık dışı barbarlığın üstünü örtmekte ve onun Müslümanlar içindeki yaygınlaşmasına çanak tutmuş olmaktadırlar. Bu bakımdan yani Deniz'in söylediklerini bu açıdan biraz tabii düşünmeliyiz. Sonuçta burada Müslüman var mı bilmiyorum ama en azından etrafımızda Müslüman olan insanlarız. Öyle olunca yani biraz bu şeyi, farklılığı görmemiz lazım. Yani bir siyasi tutum açısından şeydir bu mesele. Yani evet, Müslümanlık istismar edilmekte. Buradan işte Müslümanlığa karşı Hristiyan veya başka dinler üstünden bir karalama kampanyası yürütülmektedir. Bunu burjuva devletler istismar etmektedir. Bunu ve bir takım bütün aslında toplumu denetlemek istiyor. Ama ne yapıyor? Güvenlik mi yoksa özgürlük mü diye dayatıyor. Ve insanlara bu zayıf durumlarda da aman ne güvenli şey özgürlüğü canım, önce can güvenliği şeyine yılanlar sarıltıyor.
Bu bakımdan yani tartıştığımız meselelerin politik yanları önemli diye düşünüyorum. Bir de şu açıdan ben yani mesele sadece laisizm meselesi değil. 1989'u hatırlayan var mıdır burada? Vardır, evet. Birkaç arkadaş benden <laughs> bana yakın yaşlarda, en azından bir 10 yaş yakın. Şimdi arkadaşlar 1989 Fransız devriminin 200. yıl dönümüydü ve büyük tantanalarla kutlandı. Kutlamanın sloganı keşke devrim olmasaydı. Yani devrimden 200 sene sonra burjuvazi keşke devrim olmasaydı diye bir slogan etrafında kutladı devrimi. Mesela onun arkasından hatırlarsanız Danton masum ve şey bir adamdı, reformcu Danton, ama devrimci Robespierre işte cellattı. Bütün devrimcileri de kesti filan diye. Yani bir devrimin böyle bir ayrım yaptığı bir dünyadayız. Sadece bu Fransa'ya has bir şey değildi. İşte Amerika'da Reagan gibi, arkasından Bush gibi insani olarak da artık hani bu çağın bütün değerleriyle çatışan insanlar başkan oldular ve bakarsanız hani şey hatırlarsanız biz bir albüm hazırlamıştık 2000 yılı 3. Milenyumla ilgili ve ana temamız aslında insanlığı yeniden orta çağa dönüşüydü. Yani bütün orta çağ değerlerinin yeniden yükselişe geçtiği bir burjuvazi açısından bir döneme karşılık geliyordu bu ve dikkat ederseniz yani bu şey işte özellikle Sovyetler Birliği'nin artık resmen de çöküşünün her yerde olmasıyla birlikte burjuva devrimlerinin ve proleter devrimlerinin bütün kazanımlarına karşı burjuvazi savaşı ilan etmişti 90'lı yıllarda ve